Kanalımdan herkese merhaba. Bugün az malzemeli ev yapımı pasta tarifim var. Sizleri fazla bekletmeden yapılışına geçelim. 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, krema kıvamına gelene kadar bir tel çırpıcı veya mikserle çırpalım. 3-4 dakikaya yakın çırptım. Kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi. 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı dolusu kakao, 1 paket şekerli vanilya, 1 paket kabartma tozu, 2 su bardağı unu eleyerek ekliyoruz ve tekrar düşük hızla mikserimizi çalıştırıyoruz. 30 saniye kadar çırpıyorum. Çok fazla çalıştırmıyorum. Evet, gördüğünüz gibi etrafındaki unları karıştırarak kıvamını sizlere gösteriyorum. Kıvamı bu şekilde akışkan olması gerekiyor. Normal kek hamurlarından biraz daha akışkan. Ben dikdörtgen büyük borcam kullandım. Pastamız için kullanacağınız kalıbı tereyağı veya margarin ile yağlayın ki rahat çıksın. 2 kere tezgaha vuruyorum havasını alarak. Daha önceden ısıtılmış 180 derecede fırına veriyorum. 3 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta ve 2 yemek kaşığı dolusu kakao ekliyorum. İsterseniz hazır krema da kullanabilirsiniz. İçerisindeki unlar ve kakaolar eriyene kadar karıştırıyoruz ve ardından ocağa alıyoruz. Ocaktan yoğunlaşıp kaynayınca ocaktan alıp 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tuzsuz tereyağı kullanın. İçerisinde eritiyorum ve ara ara kabuklanmaması için karıştıralım. 1 su bardağından bir parmak eksik soğuk su ve bir paket krem şanti yoğunlaşıp kıvam alana kadar mikser ile çırpıyorum. Kekimi fırından aldım ve ilk sıcaklığı çıktı. Henüz sıcakken 1 su bardağı soğuk su ekliyorum. Su yerine süt de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen çekiyor. Mutlaka kekiniz sıcakken dökün. Ve ara ara kremamızı karıştıralım. İyice soğuyana kadar, soğuduktan sonra yarım saat buzdolabında dinlendirdim. Krem şantimi bir spatula yardımıyla her tarafa gelecek şekilde düzeltiyorum. Bu şekilde eşit miktarda olmasına özen gösterelim ve borcamımızın etrafını havlu kağıdı ile siliyorum. Tamamen soğumuş olan kremayı da bu şekilde yayarak ekliyorum. Mutlaka kremanız soğumuş olsun. Aynı şekilde yayarak düzeltiyorum.
Bu pastayı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İstediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Her seferinde bıçağımızı siliyoruz. Ben pastamı hemen servis ettim. Zamanınız varsa 1 saat dolapta dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Üzerine antep fıstığı ve hindistan cevizi ile servis ettim. Siz istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Bir dilim servis tabağına alıyorum. Sizler için kıvamına bakacağım. Çocukların çok sevdiği ve çok kolay her evde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz bir pasta tarifi. Kıvamı, dokusu harika oldu. Yaş pasta tadında. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha farklı yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.